Evet. Sonunda beklediğimiz gün, beklediğimiz an geldi. Tiguan'ı 2025 sezonuna hazırlıyoruz. Ne yapıyoruz? CSR Tuning'den ön lip aldım. Bir tane de Maxton kendi R-Line spoiler'ın üstüne küçük bir, o küçücük spoilerlar var ya, şöyle biraz Batman şeyine benzeyen. Hoşuma gidecek mi bilmiyorum. Onu da takacağız. Ve nerede kaldık? Kerim gelecek. Dayı oğlum Kerim. Onun BMW G20'sinin son işlemleri kaldı. Ön lipini yaptı. Arka difüzör, egzoz uçları falan derken. Şimdi yan marşpiyerleri yapacağız. O da geldi mi inşallah arabalarımızı 2025 sezonuna hazırlıyoruz inşallah. Ne yapıyoruz? Açıyoruz. Arabanın üstünde görmeye sabırsızlanıyorum valla. Bugün keyfim bayağı yerinde. Kerim'in araba da güzel olacak. Bizimki de güzel olacak inşallah. Tam 2 senedir bu parçayı almayı düşünüyordum. Alayım mı almayayım mı? Geçen yıl alacaktım. Orada da arabayı satmayı düşünüyorduk. Satmaktan da vazgeçtik. Bu ne ya? Çizikler var üzerinde. Of. İnşallah üstünde folyodadır. Zaten kuryenin tipinden belliydi şerefsizin. Allah ya. Dünyanın parasını veriyoruz. Adam değilim ya. Dünyanın parasını sayıyoruz amına koyayım. Tövbe estağfurullah. Dur, üstünde bir film var herhalde. Üstünde bir film var, onu bir sökelim. İnşallah çizik değildir. Folyonun altı tertemiz çıkıyor Allah'a şükür. Onun için bunu fazla sökmüyorum. Montaj etmeden önce açarız, ondan sonra yapıştırır mıyız, vidalar mıyız artık bakacağız. Geldi Kerim de nihayet.
Ne?
Araba yapacağız, adam giydi elbiseye bak.
Sıkıntı yok kardeş.
Siktir git. Bu da Kerim'in araba. Neydi bu, 330e mi?
330E.
Ön lip. M-Sport frenler. Yan marşpiyerleri takacağız. Ha, benim spoiler da bundan lan.
Öyle mi?
Gelmedi, bugün gelecekti. Ama en sevdiğim Götü 340. Nerede lan sığışkatlar hani?
İçeride.
Wow wow wow, bıçak.
Sesler da burada.
Samuray bıçağı, katana.
Başlayacağız.
Şu frenlerin hastasıyım lan.
Zaten aslında var ya, o frenleri bir...
Evet, sonunda lipi taktık. Bayağı da güzel oldu da biraz uğraştırdı. Tam istediğim gibi olmadı yani. Nasıl diyeyim, montajı. Kalıbı tam beklediğim kadar iyi çıkmadı. Oysa o kadar para saydık. Bakın şurada halen bir boşluk var. Buraya da bir şeyler yapacağız artık. Böyle şeyler beni deli ediyor mesela. Buraya da bir şeyler ayarlayacağız. Normal vidalar kullanmıyoruz. Bu Türkçesinin olduğunu bilmiyorum da. Popnit deriz biz Danimarkaca. Kaya gibi olacak bunlarla. Vidaları pek tavsiye etmiyorum. Ah. Bakın. La imkansız. Ama bunlar zamanla, mesela vida var burada bir tane, onu oraya öylesine koyduk. Bunlar zamanla açılıyor kendi yivinden. Ama bu vallahi kaya gibi oldu. Sıra geldi BMW'ye. Bu da vallahi fena olmadı ya. Oo, wow. Ya vallahi fena da değil. Tam istediğim gibi oldu. Videoda pek belli olmuyor gibi de. Sonra güzel bir videosunu çekeriz ya. La vallahi acayip ses.
Daha da olacak.
Daha da olacak. Konya'da yaptıracağız. İşte sırada Kerim'in marşpiyeller. Maxton bunlar da. İnşallah çat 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 bunları da ayarlayacağız. Kerim'in araba hybrid olduğu için aşağıda abi. Ne diyorlar lan bergıya?
Pil, akü.
Aküsü altta olduğu için marşpiyeleri mecbur biraz kesip uydurmak lazım oldu. Onları da hallediyoruz. Seksi oluyor değil mi lan?
Süper olacak.
Süper olacak.
Evet beyler. Sona doğru yaklaşıyoruz.
Çok az kaldı. Son parça da attıktan sonra işte gördüğünüz gibi birinci tarafı bitirdik. Çok şahane duruyor. Mustafa Çolak'ın eline sağlık.
Maxton'un kalitesi birebir.
Adam
Acayip kaliteli yapıyorlar vallahi.
işte gördüğünüz gibi yani sonradan iyi ki gör şurada ışık varmış. Şu ışığı görmeseydik oraya kapatıyorduk gerçekten.
He. Neredeyse kapatıyordu. Kerim'i dinleseydik ışığı kapattıydı.
<laughs> Ben de hatta diyorum ki acaba biraz ileri mi yapsaydık diyorduk. İyi ki Allah'tan Mustafa ustamız son anda fark etti olmaz diye.
Aynen böyle oturacak.
Aynen böyle oturacak.
Vidalayalım.
Yapalım mı?
Haydi.
Evet beyler. Görüşmek üzere. Bitişine hazırlıklı olun.
Evet, arabaları bitirdik sonunda. 2025 sezonuna hazır. Kerim'in jantlar eksik. Onlar sürpriz olacak. Benim ön lip. Kerim'in de aynı lip. Yan marşpiyeller. Jantlar ne zaman geliyordu Kerim?
Bir haftaya gelir.
Bir haftaya jantlar da geliyor.
Bir haftaya gelecek.
Manyak jant almış. Arkasına bayılıyorum lan. Böyle gideceğiz Kerim he?
Vallahi Allah izin verirse inşallah.
Türkiye'ye kadar.
Yolculuğa beyaz siyah beyaz.
Beyaz siyah. İki gelin. Gelin gibi gideceğiz.
Çok güzel.
Beyaz atlı prens.
Çok güzel olacak.
Beyaz BMW'li prens.
Bir de arabanın renkleri de birbirlerine uyuyor biliyor musun?
Ha, tam uyum sağlayacağız yolda arkalı önlü.
Tam uyum sağlayacak.
Vallahi sabırsızlanıyorum. Şurada ne kaldı? Bir ay kaldı.
Bir ay kaldı. Ay çok güzel olacak.
Bir ay sonra inşallah yollardayız.
Bir de İnşallah yollarda da fazla
İki kuzen. Yolları ağlatacağız.
dua edelim de fazla trafik olmasın.
Olmaz. İnşallah olmaz. Ama trafiğe kurban olayım.
<laughs> Yani öyle. Sağ sağ
Bugünden bu kadar.
Bugünlük bu kadar.
Vallahi kaç gün geçti? 3 gün geçti şimdi. Spoiler sonunda geldi kargoyla. Arabayı da bir yıkadım iş yerinde. Burası trenleri park ettiğimiz garaj. Ön lip de fena olmadı. Abartı falan değil. Tam istediğim gibi. Arka spoiler'ın da şimdi bu çift taraflı bandını yapıyorum. Bu bandı da zaten Türkiye'den aldım. Vallahi acayip bir şey. Her şeyi kullanıyorum. Herhalde bir 10 paket getirdim. Bu sonuncu paket herhalde bununla beraber. Herkese tavsiye ederiz. Evet, spoilerımızı takmaya şurada bir şey kalmadı zaten. Bir sıra daha yapacağım banttan. Sonra montajımıza geçeriz. Bantlar hazır. Şöyle bir test montajı yapalım.
Tam nasıl oturacağına dair. Ya bu tek kişilik işte değil vallahi. Bu taraf tam. Şöyle bantlarla herhalde bir işaretlerim. Boya bandıyla. Ama nasıl görünüyor? Anam. Vallahi neredeyse düşüyordum. Fena da değil vallahi. AliExpress sağ olsun. Bak Türkiye'de bunun şöyle komple aşağı inen türü de vardı Türkiye'de. Bir firma yapmış. Ama şunları sonradan yaptığım için burayla şöyle bir şey, yani tam böyle gitmesin de buradan devam eder gibi bir şey. Bilmem anlatabildim mi? Bantlarla tam denk getireceğim, dekleyeceğim yeri ayarladım. Şimdi bandı kaldırıp yapıştıralım. Ah, ne diyorsunuz? Vallahi fena da olmadı. Belki biraz fazla uzun gibi de. Kasket gibi. Batman'in arabasına biraz benzemiş gibi oldu da. Ya fena da değil. Şimdi araba 2025 sezonuna hazır. Tarih ne? 16 Mayıs. <coughs> Tam bir ay sonra 18 Haziran'da Kerim'le beraber Türkiye doğru Sıla yoluna çıkıyoruz. İnşallah arabaları da hazırlayacağız. Benim box gelecek yukarı. Ah şöyle. Box'u takacağım. Ara kollar gelecek. Bir de arabanın bir yağ bakımını yapacağım. Sonra bir dahaki video inşallah Sıla yolu videosu olur. Hadi abone olun, beğenin. Zil falan ne varsa basın hepsine. Bayağı bir Tiguan araçlar bulunuyor Türkiye'de de. Kerim'in 3 serisi herhalde yok. Ama işte bir ilham kaynağı olur. Ben kendim böyle videolar izlemeyi çok severim. İnşallah beğenirsiniz. Sağlıcakla.
Showing off.
Ve sonuç.
Come up just as soon as started blowing
Bir maşallah alırız artık.
Love my city, got love for my people. But when I put on, no one do this shit for me though. Get that money up, now your boy got an ego. Before you cut the check, nigga, add another zero. Putting that work from the night till the sun come. I was taught to go hard where I come from.